Selamlar dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Piyasaya baktığımız zaman birçok markanın farklı farklı onlarca modelde kulak içi Bluetooth kulaklığı olduğunu görüyoruz. Etrafımızdaki arkadaşlarımızda veya aile bireylerimizde mutlaka görüyoruzdur. Kulak içi Bluetooth kulaklıklar gerçekten yoğun bir şekilde ilgi gördü ve kullanılmaya devam ediyor. Bu aşamada şunu fark etmişsinizdir mutlaka. Kulaküstü kulaklıkların Bluetooth versiyonları veya kablolu versiyonları artık eskisi kadar ilgi görmemeye başladı. Çünkü kulak içi kulaklar daha kompakt bir yapıya sahip. Küçücük cebinize atıyorsunuz. Müzik dinlerken, telefon görüşmesi yaparken veya oyunlarda da yüksek performans alabileceğiniz kulak içi kulaklıklar çıktığı için artık insanlar kulaküstü kulaklıkları kullanmamaya başladı. Ama tabii ki birçok insan kulaküstü kulakları hala kullanmaya devam ediyor. İşte ben de bugün fiyat performans odaklı performansı merak edilen Havit markasının i altmış iki modelli kulaküstü kulaklığını inceleyeceğim. Şu şekilde büyükçe bir kutuyla bizlere geliyor arkadaşlar. Ön tarafta kulaklığın kendisini görüyoruz. Burada siyah olan modelini biz inceleyeceğiz ama isterseniz beyaz olan model de internet üzerinde mevcut. Baktığımız zaman telefon görüşmesi yapabildiğimizden bahsedilmiş ön yüzeyde ve sekiz saatlik müzik dinleyebildiğimizden bahsedilmiş. Kutunun arka tarafında yine kulaklığın sahip olduğu bazı teknik özelliklerden bahsedilmiş. Bluetooth'un beş nokta sıfır versiyonuyla geliyor ve iki yüz gramlık bir ağırlığa sahip ve kırk milimetrelik driverlar bulunuyor arkadaşlar kulaklıkta. Gelin şimdi kutusundan çıkartalım ve sahip olduğu özelliklere bu kulaklığın bakalım. Kutu içerisinde kullanım kılavuzu kitapçığını bulabiliyoruz. Bunun dışında A U X bağlantı kablosu ve şarj işlemini yapabilmemiz için micro U S B bağlantı kablosu da yine kutu içeriğine eklenmiş. Şu şekilde bükülebilen bir yapıya sahip arkadaşlar. Böylelikle taşırken çantamıza falan koyduğumuz zaman çok fazla yer kaplamadan seyahat ederken istediğimiz yere götürebiliriz. Kompaktlık anlamında bükülebilmesi iyi bir durum arkadaşlar. Baktığımız zaman iki yüz gramlık bir ağırlığa sahip olduğunu görebiliyoruz. Çünkü müzik dinlerken gerçekten uzun süreli kullanımlarda kafada baş ağrısı yapmaması gerekiyor. Onun için çok fazla ağır olmaması gerekiyor. Tabii ki ağırlığı önemli ama ağırlığını absorbe edecek de ergonomik yapısı da çok önemli dostlarım. Özellikle kafa bandı kısmındaki yumuşak yüzeyler ve bunun dışında tabii ki pedler de çok önemli. Birazdan onlardan bahsedeceğiz. Sürücülerin arka kısmında Havit yazısını görüyoruz ve left right şeklinde de işaretler bırakılmış. Gayet esnek bir iskelet yapısına sahip. Şöyle sağa sola doğru rahatlıkla esnetebiliyoruz arkadaşlar. Çok fazla korkmadan şu an yapıyorum bunu, emin olabilirsiniz. Ayrıca ön arkaya doğru da rahat bir şekilde esnediğini görüyoruz. Yani kafamızın yapısına göre rahatlıkla esneyebiliyor. Aynı zamanda driver bölgelerini de şöyle bize doğru çevirebiliyoruz arkadaşlar. Çok fazla kaba bir görüntü ortaya çıkmamış oluyor. Taktıktan sonra hemen izlenimlerden sizlere bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Örneğin şu an pet bölgelerinde kulağım tam anlamıyla pet içerisine girmedi. Belki benim kulak yapımdan kaynaklanıyor olabilir ama ilk başta da bana küçük gelmişti zaten. Yani petler biraz daha büyük olabilirdi. Yan taraflardan hafif bir baskı hissediyorum ama rahatsız edecek derecede değil. Çünkü gayet yumuşak petlere sahip. Deri petler bunlar. Aynı zamanda üst tarafta da kafa bandı kısmında da yumuşak petler kullanılmış. Alt kısımlarda maalesef hafif boşluklar var. Tabii ki buradan Ses çıkışı dışarıya doğru olabilir. Yalıtkanlık anlamında tam bir performans alamayabiliriz arkadaşlar. Ağırlık anlamında söylediğim gibi iki yüz gramlık bir ağırlığa sahip. Şu an taktığımda kafama yani çok fazla kafamda hissetmiyorum. Yani rahatsızlık vermiyor. Uzun süreli kullanımlarda da bu şekilde bir performans vereceğini düşünüyorum. Kafada duruşu ise gayet güzel arkadaşlar. Çok fazla kaba bir görüntüsü yok. Gayet kompakt ve güzel bir görüntüye sahip. Aynı zamanda kafa yapınıza göre çemberi de ayarlayabiliyorsunuz. Yan tarafta genişletme kısımları bulunuyor. Kafayı tutma hissiyatı ise gayet iyi. Özellikle spor yapan arkadaşlar için önemli bir nokta bu. Çünkü spor yaparken, hareket halindeyken, koşarken, zıplarken çok fazla düşmeye müsait olmayan bir yapıda o anlamda sıkıntı çıkaracağını düşünmüyorum. Şöyle kulaklığı tekrardan çıkartayım ve sol taraftaki driver bölgesinde bulunan kontrol ünitesinden incelemeye devam edelim arkadaşlar. Buradan kulaklığı açıp kapatabildiğimiz bir adet power tuşunu görebiliyoruz ve ses kontrolünü ve müzik kontrolünü yapabildiğimiz eksi artı tuşları, mod tuşu bulunuyor. Buradan micro S D kart üzerinden müzik dinleyebilmek için veya telefonla bağlantıyı yapabilmemiz için, aynı zamanda burada A U X bağlantı giriş çıkışı ve şarj işlemini yapabilmemiz için micro U S B girişi de kulaklığın sol tarafındaki sürücüde bulunuyor arkadaşlar. Telefonla bağlantıyı sağlamasak dahi müzik dinlemek istiyorsak micro S D kart üzerinden de müzik dinleyebilmemiz için buraya bir adet yuva konumlandırılmış. Aynı zamanda telefon görüşmelerinde kullanabileceğimiz mikrofon da sol sürücüye konumlandırılmış. İsterseniz gelin bir de mikrofon performansına bakalım. Bunun için tabii ki öncelikle telefonla bağlantısını yapmamız lazım. Bağlantısı gayet kolay arkadaşlar. Telefonunuzun ayarlar kısmına girdikten sonra Bluetooth bölümüne geçiyoruz ve buradan Bluetooth'u etkinleştirmemiz gerekiyor. Bluetooth'u etkinleştirdikten sonra kullanılabilir cihazlar kısmına bakmamız gerekiyor. Tabii ki kulaklığın da açık olması lazım. Havit i altmış iki modelini gördükten sonra eşleştirmeyi yapmamız gerekiyor. Eşleştirmeyi yaptıktan sonra bundan sonraki eşleştirmelerde bu şekilde bir ayara gerek kalmadan direkt telefondan Bluetooth açtıktan sonra direkt bağlantıyı kulakta sağlayacaktır.
Kulaklığın telefonla bağlantısını gerçekleştirdim ve şu an bir ses kaydını gerçekleştiriyorum arkadaşlar ve sesi şu an i altmış iki üzerinden alıyorsunuz. Onun mikrofonu üzerinden alıyorsunuz. Yapmış olduğum birkaç tane telefon görüşmesinde bir iki arkadaş mikrofonun iyi olduğunu söyledi. Sesin net bir şekilde geldiğini söyledi. Ama bir iki arkadaş da yani çok iyi olmadığını söyledi. Ses geliyor ama biraz derinden geliyor, geriden geldiğini söyledi. Sizce mikrofon performansı nasıl? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın.
İsterseniz şimdi kulaklığın sahip olduğu donanımsal özelliklere, yani teknik özelliklere de bir bakalım. Bluetooth'un beş nokta sıfır versiyonuyla geldiğini söylemiştim. on metrelik bir çekim alanı olacaktır telefonlarla. dört yüz miliamperlik bir batarya kapasitesine sahip ve bu bataryayı iki buçuk saat içerisinde tamamen şarj edebiliyoruz ve full şarjı da sekiz saat boyunca kesintisiz müzik keyfini bu kulaklıkta yaşayabiliyoruz. kırk milimetrelik sürücülerle bizlere geliyor arkadaşlar. Zaten piyasaya baktığımız zaman kulaküstü kulaklıkların yüzde doksan dokuzu kırk milimetrelik otuz iki ohmluk bir empedans değerine sahip ve ses frekans aralığına baktığımız zaman yirmi hertz ile yirmi kilohertz arasında tutulduğunu görüyoruz. Donanımsal özelliklerine, teknik özelliklerine baktığımız zaman fiyat performans odaklı orta segmente hitap ettiğini zaten görebiliyoruz arkadaşlar kulaklığın. Müzik keyfi anlamında Orta seviyede normal bir müzik keyfini alabiliyorsunuz. Basları ve tizleri üst seviyede beklemeyin arkadaşlar. Söylediğim gibi fiyat performans odaklı satılan bir kulaklık bu. Ayrı ayrı kanallardan bası ve tizi rahatlıkla alabiliyorsunuz. Ses seviyesini yüzde doksanlara, seksen beşlere getirdiğimiz zaman seste performans olarak, kalite olarak düşüşler başlıyor. O iki ayrı ses kanalı sanki bas ve tiz aynı kanaldan geliyormuş gibi biraz karışıklık olmaya başlıyor. Sesi zaten o kadar yüksek seviyelerde açacağınızı pek düşünmüyorum. Gayet yüksek ses seviyesine sahip. Yani yüzde yetmiş beşlerden sonra rahatsızlık vermeye başlıyor. Bu arada kulağın tam anlamıyla pet içerisine oturmamasından kaynaklı yalıtımda da hafif bir kaçma oluyor arkadaşlar. yüzde yetmişlerden sonra ses seviyesi dışarıya doğru ses vermeye başlıyor. Bluetooth'un beş nokta sıfır versiyonuyla telefonlarla bağlantısını yaptığını söylemiştim arkadaşlar. Benim kullanmış olduğum sürelerde telefonla herhangi bir bağlantı kopukluğu olmadı. Gayet güzel bir şekilde kullandım. Tepkisel anlamda da telefondan müzik değiştirdiğim zaman veya bir video izliyorsam durdurduğum zaman anında duruyor. Anında müziği değiştiriyor. Tepkisel anlamda da bağlantısı gayet iyi. Oyun için kullanılabilir mi? Evet, kullanılabilir arkadaşlar. Hafif bir gecikmeye maruz kalabilirsiniz. Yani yüksek derecede bir performans beklemeyin. Günün sonuna geldiğimizde tasarımını beğendim. Gerçekten güzel bir kulaklık modeli. Sadece şu petlerin biraz küçük olması sıkıntı oldu benim için. Biraz daha büyük olsa daha iyi olabilirdi arkadaşlar. Çok fazla para vermeden fiyat performans odaklı alıp kullanabileceğimiz bir kulaklık modeli olmuş. Bugün de bir videomuzun sonuna geldik dostlar. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atın, bana ve video desteğinizi gösterin. Kulaklık hakkında kafanıza takılan sorular olursa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.